Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? <laughs> Elimde de az önce öyle giriş yapayım derken şey yaptım. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kanalıma bakacağız. Ondan önce bir video neler varmış. Böyle daha sonra. Nasıl bir şey bu? Tamam arkadaşlar, ben bunu birazdan izlerim. Abone oldum kuzenler Bora'la Eren Arda abi. Arda abi nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdi kanalıma gelecek olursak. Ben kanalımız dedi mi? Kanalımız değil. Buradan az önce nereye bastım? Buradan videolarımız dedi mi? Az önce bir şekilde yaptım bunu. Bakın motor kankiler uzaya gittik. Minecraft mobil bölümü Wolf Team oynadım. Yüzümü gösterdim. Tekli benim işim bir ilk videom. Şimdi arkadaşlar en çok izlenen yüzümü gösterdim de ilk video. Sonra tekli benim işim. Sonra Wolf Team oynadım. Sonra Minecraft mob öldürme. Sonra motorcu kankiler. En son uzaya gittik. Çok beğenmemiş. Beğenmemiş. Yorum atılmış. Kim atmış? Kim atmış belli değil ki. Harita videosu da olsun dedim. <clears throat> Bu benim ders delisi, benim arkadaşım. Tıkladık mı? İmal. Şimdi onun kanalı var mı? Ya ya. Bir bakalım, izleyelim.
Ya Ahmet abi ya. Şimdi arkadaşlar yukarıda bir arkadaşlar şurada bir yerde video kartları çıkmıştır. Onları izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bak, şu an sağ gösteriyorum, sol oluyor. Solu gösteriyorum, sağ oluyor. Birazcık değişik. Evet, şu an ben sağ tarafını tutuyorum. Gösteriyor, bu sol tarafını tutuyor. Şu kapı mesela burada solunda, burada sol. Tam yok. Nasıl ya? İşte ben böyle arkamı döndüğümde doğru oluyor. He. Kemer olayından dolayı. Arkadaşlar bu motorcu kankalarına gittik. Medium'u böldürme, Wolf Team oynadım, videomu gösterdim. Tekli benim işim ve ilk videomu izlerseniz like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu kadar olsun ki böyle videoları uzatayım mı? Size soracağım. Şimdi ne yapayım ben? Tamam.
Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Bugün belki bir tane daha video çekebilirim, oyun videosu. Yorumlara oyun ismi yazabilirsiniz. Ben de bu uygulamadan bulabilirsem bu <coughs> Yandex uygulamasından bulabilirsem oynayabilirim. Bunda da güzel oyunlar var. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun, yorum yapın. Girişimi değiştireyim mi? Siz söyleyin, nasıl giriş yapayım? Sizin kararınız olsun. Zaten beni çok izleyen yok. Arkadaşlarım falan izliyor arkadaşlar benim. Ama onun 118 kişi falan beni biliyor. Onlar da like atıp abone olursa sevinirim. İşte ilk videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.